Herkese selamlar. Bu eğitimimizde gelen istek üzerine fotoğraflarda arka planı silme, değiştirme işlemi en kolay şekilde nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarımızın bu videoyu sonuna kadar izlemesinde fayda var. Lütfen bir yere kaybolmayın. Photoshop'a son yıllarda gelen güncelleme ile birlikte işimiz biraz daha kolaylaştı. Daha eski yıllarda bu işlemimiz birazcık daha zordu. Fotoğrafımızda arka plan ayırma işlemimizin üç beş yolu var. Ben şimdi size hepsinden kısaca bahsedeceğim. Hemen ilkinden en kolayından başlayalım. Herhangi bir fotoğrafımızın arka planı değiştireceğimiz zaman birinci işlemimiz ayıracağımız kısımdan fotoğrafımızdan nereyi istiyorsak orayı seçmemiz. Dediğim gibi yeni gelen güncelleme ile birlikte bu işlemimiz kolaylaştı. Ben şu anda iki bin yirmi versiyonu kullanıyorum. yirmi bir versiyonu da hemen hemen aynı. Fotoğrafımızın arkasını transparan yapmak için fotoğrafımızın katman paneline gelip ilk önce şuradaki kilidimizi bir sefer tıklayıp kaldırmamız. Gördüğünüz gibi şu şekilde panelimiz çıktı. Sizde bu panel yoksa Windows pencereye gelip şu kısmı aktif hale getirmeniz. Daha sonraki işlemimiz Remove Background'a bastığımız zaman arka planımızı gördüğünüz şekilde Photoshop programı analiz yaparak otomatik olarak ayırıyor. Siz fotoğrafınızın arka planına istediğiniz bir rengi belirleyebilirsiniz. En kolay yöntemi de budur arkadaşlar. Tabi bu yöntem ayrılması kolay fotoğraflar için geçerlidir. Hemen geri alıp bir işlemimizi anlatacağım size. Şu kısımda Select Subject kısmı var. Bu kısma bastığımız zaman seçimini otomatik olarak ayarlıyor. Sizin burada yapmanız gereken tek şey kontrol J deyip bir tane kopyasını almamız. Bu işlemimizi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bu işlemin Select Subject kısmına bastığımız zaman aynı işlemi üstteki penceremizden de yapabiliriz. Tekrar kontrol C dediğimiz zaman arka taraftan transparan bir şekilde fotoğrafımızdan ayırdı sevgili dostlar. Bunu bir örnekle daha açıklayalım. Şöyle bir basit bir masamızı alıp mouse'umuzla kilidimizi bir sefer tıklayıp Remove Background dediğimiz zaman Photoshop programımız kendisi ayırıyor. Bu arka planımızı ayırmamızın en kolay yöntemidir. Dilerseniz diğer örneğimize geçelim. Evet, bu örneğimizde de bendeniz var sevgili dostlar. Bunu da yakın zamanda bir arkadaşımız çekmişti. Ben de tesadüf bugün elime geçti fotoğraf. Sakallarımız da bayağı beyazlamış bu arada. Yılların vermiş olduğu yorgunluk var. Neyse. Şimdi bu işlemlerimizi fotoğrafımızda arka planını ayırma işlemimizi Selection Tool araçlarımızla yapabiliriz. Select menüsüne bastığımız zaman seçimimizi yapmış olduk. Fakat bazı yerleri otomatik olarak iyi seçmeyebilir. Mesela şu kısımda şu alanımızı tam almamış. Artı kısma bastığımız zaman şu alanımızın şu kısmını da alabiliriz. Eksiye bastığımız zaman da siler sevgili dostlar. Bu işlemimiz de bu kadar basit. Daha sonra siz kontrol C dediğiniz zaman seçimimizi yaptıktan sonra arka planımızı transparan yapmış olduk. Siz istediğiniz rengi uygulayabilirsiniz. Bu birazcık daha karışık bir fotoğraftı. Fotoğraflarımız biraz daha karışınca, seçimimiz daha zorlaştıkça birkaç işlem daha yapmamız gerekiyor. Bu işlemimizi de bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben bu mesleğe ilk başladığım yıllarda Temizleme işlemimiz zordu. Saatlerce hatta günlerce uğraştığımı bilirim. Bu araçlarımızın çoğu yoktu. Tabi bu anlattığım on beş yirmi sene önce. O zaman şurada kalem aracımızı alıp tek tek böyle şu şekilde işliyorduk. Ama hala bazı özel çalışmalarda bu aracımızı kullanıyoruz. Bu şekilde de seçim işleminizi biraz uğraşarak yapabilirsiniz. Ama bu da birazcık zordur. O yüzden buna hiç girmeye gerek yok. Şu araçlarımıza seçim işlemlerimizi yapabilirsiniz. Ama tek tek uğraşmak gerekiyor. O yüzden onları anlatmayacağım size. İşi birazcık daha zorlaştırıp hemen bir üçüncü örneğimize geçelim. Evet sevgili dostlar, bu örneğimizde de daha zor alanlarımızı temizleme işlemini göstereceğim. Aslında bu da çok zor değil. Bir önceki örnekte anlattığımızda bir iki işlem daha yapacağız. Aynı şekilde ortadaki aracımıza gelip ilk olarak otomatik olarak seçmesini sağlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi otomatik olarak seçimimizi yaptım. Fakat modelimizin saçının şu kısımları ve iç kısımlarında gördüğünüz gibi arka fonumuz kalmış oldu. Hemen yanındaki yere basıp panelimiz çıktı. Şimdi buradaki ayarımız soldaki ikinci aracımıza gelip siz buradan arka tarafı istediğiniz bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde ben ayarlayacağım. Rengi daha iyi görmem açısından. Burada yapmamız gereken mouse'umuzu sağ klik yapıp şu şekilde iç kısımlarımızı doldurmamız. Bakın gördüğünüz gibi iç kısımlarımızı modelimizden, saçımızdan aldı. Daha sonraki işlemimiz en altta selection yazan yere gelip yeni bir katman açıp OK dememiz. Gördüğünüz gibi katman panelimize yeni bir layer'ımızı açmış oldu. Daha sonra siz istediğiniz rengi arka tarafa uygulayıp kullanabilirsiniz. Kolaydan zora doğru anlatmaya çalıştım size. Aslında bu işlemlerimizin hepsi kolay. Özellikle grafik tasarım işine yeni başlayan arkadaşlarımız, siz cidden şanslısınız. İnanın eskiden bu işler için günlerce uğraştığımızı biliriz. Deneyin, korkmayın. Zaten elinizin alıştığını göreceksiniz diyelim. Bu eğitimimizi de burada bitirelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.